Su aslında her yerde bulunur, topraktaki nem ve buzullardan, vücudumuzdaki hücrelere kadar. Lokasyon gibi faktörlere bağlı olarak, vücut kilo endeksi, yaş ve cinsiyete göre, ortalama insanın yüzde altmışı sudan oluşur. Doğumda, bebekler ise daha fazla su taşır. yüzde yetmiş beş su oranıyla, onlar adeta bir balık gibidirler. Ama onların vücutlarındaki su oranı ilk doğum günlerinde yüzde altmış beşe kadar düşer. Peki, suyun vücudumuzda oynadığı rol nedir? Sağlıklı kalmak için aslında ne kadar su içmeliyiz? Vücudumuzdaki su, eklemler için tampon oluşturur, onları yağlar, sıcaklığı düzenler, beyni ve omuriliği destekler. Su sadece kanımızda bulunmaz. Bir yetişkinin beyninin ve kalbinin neredeyse dörtte üçü sudur. Bu aşağı yukarı bir muzun içindeki nem miktarıyla aynıdır. Akciğerler yüzde seksen üç su oranıyla tıpkı bir elmanın içerdiği su oranına benzer. Hatta kuru görünen bir insan kemiğinin yüzde otuz biri sudur. Biz aslında sudan oluştuysak, su ile çevriliysek eğer, peki neden bu kadar çok fazla su içmeye ihtiyacımız vardır? Her gün terleme yoluyla iki ila üç litre su kaybederiz, idrar, bağırsak hareketleri, hatta sadece nefes alarak. Bu işlevler yaşamımız için gerekliyken, sıvı kaybını telafi etmemiz gerekir. Dengeli su seviyesini sağlamak, dehidrasyondan veya hidrolizden kaçınmak için gereklidir. İkisinin de sağlık üzerinde yıkıcı etkileri olabilir. Düşük su seviyelerinin ilk tespitinde, hipotalamustaki duyu reseptörleri, antidiüretik hormon salınımı sinyali verir. Sinyal böbreklere ulaştığında, böbrekler ilave su kanalları oluşturur, kanın daha fazla suyu emmesini ve tutmasını sağlayan özel kanallar yoğun, koyu renkli idrara sebep olur. Yüksek dehidrasyon enerjide önemli düşüşlere, ruh halinde, cildin nemlenmesinde ve kan basıncında değişikliklere neden olabilir, hem de bilişsel bozukluğun işareti olabilir. Susuz bir beyin, aynı miktara ulaşmak için daha sıkı çalışır, hatta su eksikliği yüzünden geçici olarak küçülür. Yüksek hidrasyon ya da hiponatremi, genellikle kısa zamanda yapılan aşırı su tüketimi sonucunda oluşur. Sporcular ekstrem fiziksel koşullarda su seviyelerindeki komplikasyonlar yüzünden sıkça, yüksek hidrasyonun kurbanı olurlar. Susuz beyinde artan antidiüretik hormonun aksine, aşırı nemli beyin, suyu kana karıştırmak için yavaşlar ya da durabilir.
Vücuttaki sodyum elektrolitler sulandırılmış hale gelir, hücrelerin şişmesine neden olur. Ağır durumlarda, böbrekler, oluşan sıvı idrar yoğunluğu ile baş edemezler. Sonrasında su zehirlenmesi ortaya çıkar, muhtemelen baş ağrısına yol açar, kusma görülebilir ve nadir durumlarda, nöbetler veya ölüm görülebilir. Ama bu oldukça ekstrem bir durumdur. Rutin olarak, dengeli su sistemini sürdürmek, temiz suya erişimimiz olduğu için, kolaydır. Uzunca bir süre geleneksel inanış, günde sekiz bardak su içmemiz gerektiği yönündeydi. Bu tahmin, dikkatli biçimde ayarlanmıştı. Şimdi ortak düşünce, ihtiyaç olan miktarın öğrenilmesi gerektiği yönünde olmuştur. Bunun da genel olarak kilo ve çevreye göre değiştiği düşünülmektedir. Önerilen günlük su tüketim miktarı, erkekler için iki nokta beş ile üç nokta yedi litre arasında, kadınlar içinse iki ile iki nokta yedi litre arasındadır. Fakat eğer sağlıklı isek, bu aralık yükselir veya azalır, aktif olma durumu, yaş durumu veya aşırı terleme sebebiyle. Su en sağlıklı nemlendirici iken, diğer içecekler, kafein içeren kahve ve çay bile, az miktarda olsa sıvı ihtiyacını karşılar. Özellikle yemekler içerisinde bulunan su, günlük su ihtiyacımızın yarısını karşılar. Çilek gibi meyveler ve sebzeler, salatalıklar, brokolinin bile yüzde doksandan fazlası sudur. Değerli besin, lif sağlamasının yanında, sıvı alımını tamamlayabilendir. Yeterli su tüketimi, uzun vadeli faydalar sağlayabilir. Çalışmalara göre, ideal hidrasyon felç riskini azaltabilir, diyabeti yönetmenize yardımcı olabilir, potansiyel olarak bazı kanser türlerinin görülme olasılığını azaltır. Ne olursa olsun, doğru miktarda sıvı tüketimi, büyük bir fark yaratır. Gerek kendinizi nasıl hissedeceğiniz üzerinde, gerekse düşünme biçimlerinizde veya günden güne yaşantınızın işleyişinde. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videonun altındaki beğen simgesine basmayı, videoyu sevdiklerinize göndermeyi ve altta yorum yazmayı unutmayın. Herkese sağlıklı günler dileriz.